Niloya yine uçuyor. Ay ay ay, Niloya yine uçuyor, uçuyor, uçuyor. Wow, Elif merhaba.
Şimdi biz bunu kağıdını açacağız.
Ne yapıyorsunuz siz burada? Ne o?
Bunu kağıdını açmayın çünkü biz sulu boya yapacağız.
Sulu boya mı yapacaksınız? Elif bir dakika dur, bir yanında kim var? Anneciğim bir dakika, onu öyle yırtmadan açacağız.
Ne var?
Bir dakika, bu kim?
Bu ne?
Ay Elif, saçlarınız aynı olmuş Nil'le.
Açıyorum.
Bir tanem, ama onu güzel açmadın tatlım benim. Buradan açacaktık bak. Onu hiç yırtmayacaktık tatlım. Şöyle tamam. Kutusunu hiç çıkartmayalım. Oo, kaç renk var? Say bakayım renkleri Elif.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
<laughs> 12 tane var. Ama.
Hadi aç.
Hadi bakalım, bakalım biz renklere. Turuncu, kahverengi, sarı.
Geç sarı,
Sen söyle.
yeşil, yeşil, beyaz,
Evet, bu. Evet, bunu biliyor musun? Hayır. Siyah, siyah.
siyah, beyaz,
Bu ne? Evet, bu biraz bunu bilemeyebilirsin. Bu bordo gibi, mor mu ya da?
mor,
Mor gibi değil mi? Bu.
kırmızı, mavi, mor,
Evet, bu. Bu. Bu.
koyu
<laughs> Kocaman kahverengi o da. Bir sürü rengi var Elif'in.
kahverengi. Hadi açayım.
Ay Elif, bir dakika, neleri boyayacağını görmedim ben.
Hadi açayım. Bunu ben, bu pembe suya kart benim.
Ördek var.
Bunlar da bu neyin? Bu senin. Bak bu sizin suyunuz.
Ay.
Bu neyin kartı? Bu senin.
Evet.
Bu da neyi senin.
Ay çok güzeller.
Bu neyin? Bu senin. Bu da ikinizin.
Wow, bir aslan, su aygırı ve ördek.
Bu da sadece benim.
Çok güzel.
Ama sadece senin.
Tamam, hepsini birlikte boyarız.
Aslan da neyin?
Hepsini birlikte boyarız.
Ve civciv de
Elif'le... Hı hı.
ve civciv de benim.
Tamam ama Elif, tokalarınız aynı Nil'le. Çok güzel tokalarınız var. Bir de ben burada kimi gördüm?
Aç hadi.
Bu kim?
Niloya!
Niloya, sen salıncakta mı sallanıyorsun? Oo, çok hızlı sallanıyor. Uhu, Niloya.
Bakın şimdi hangi istiyorsam.
<laughs> Hani nasıl yükseğe uçacak? Uhu. <laughs> Evet, o zaman başlayalım. Elif şimdi sulu boyasını açtı. Fırçası var. Hangisinden başlayacaksın? Neyi boyayacaksın önce? Hangi kağıdı?
Suyu.
O zaman yani hangi kağıdı boyayacaksın ama? Su aygırını mı, aslanı mı, ördeği mi?
Öyle.
Tamam, ördeği boyayacağız. Hangi renk boyamak istiyorsun? Sarı mı? Önce biraz fırçanı ıslatman gerekiyor.
Evet. Tamam. Şimdi sarıya güzelce onu batır, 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 batır. Biraz daha batır. Evet, çok güzel yapıyor Elif. Boya bakalım. Ay, bakar mısınız? Sarı bir ördek yapacak Elif.
Ben başka renk yapacağım.
Tamam, biraz sarıdan yap, sonra başka renk yaparsın tabii ki.
Şimdi de.
Önce biraz daha sarı yap. Biraz, evet, biraz.
Öf, çok sıkıldım.
Aa, ne çabuk sıkıldın. <laughs> Öyle sürekli renk değiştirilmez ki, civcivin her yerini sarı yapman gerekiyor. Önce bir sarı yap civcivini. Evet, evet, evet. Batır, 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 batır. Oo. <laughs> Evet. Yine civcivi sarıya boya bakalım. Çok güzel oluyor. Bakar mısınız?
Biraz ama birazcık daha başka renk koyayım ya.
Bak bunu sarı yap, bunları başka renk yaparız bence. Su aygırı ve aslanı başka renk yaparız. Mesela şimdi bunun önce sarı yerlerini bitir. Heh, bak kafasını sarı yap. Evet. Gövdesini de sarı yap. Evet. Biraz daha yap gövdesini sarı. Hı. Suya çok fazla batırma. Küçük batırmaya çalış ki rengin çok sulanmasın. Hı.
Çok su olsun ya.
Tamam, yap öyle.
Çünkü ben bunu bitireceğim.
Tamam.
Bir de su aygırını. Çünkü hiçbir şey yapamıyor. O yüzden ben ona yardım ediyorum.
Evet, Elif Nil'e de yardım edecek. Bak burayı sarı boyama, şurayı. O çünkü civciv değil. Orayı başka renk boyarız. Önce civcivi bitir. Bak kafasının hep kaldı mesela. Kafasını biraz daha sarı yapmalısın. Bak şuraları kafasını. Ha, evet. Şuraları falan da boya. Her yerini kafasının boya.
Ama bir de hayır ya, boyasını da boyama.
Elif yapıyor. Ben de buradayım. Aa, merhaba Niloya. Bakın ben salıncakta sallanıyorum. Çünkü ben boyama yapmak istemiyorum.
Merhaba Niloya.
Merhaba Nil.
Benim adım ne? Senin adın ne?
Benim adım da Niloya. <laughs> Elif'in bebekleri çok tatlı. Elif sulu boya yapıyor. Devam, devam, devam. Niloya ne yapıyorsun sen? Salıncakın neresine çıktın? Hey hey, ben bakın buradayım. Burada sallanacağım, burada sallanacağım.
No, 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 no.
Ama çok tehlikeli Niloya. Salıncağın üstüne oturmalısın. Of, hayır hayır hayır. Bana hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Aa! Ya Niloya ben sana ne dedim?
Uh-oh.
Ne dedim ben sana? Ay evet. Hatta kemerimi de bağlayın lütfen. Tamam. Kontrollü oturman gerekiyor. Ah, şarkı mı söylüyorsun? Evet, şimdi mutluyum çünkü. Dikkatli olmalıyız. Kemerimizi bağlamalıyız, değil mi Elif? Evet, Elif de hangi renge geçmiş?
Acaba
Aa, mora mı geçtin? Yok, koyu maviye mi? Evet, koyu maviye geçmiş Elif de. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar
Neye geçtin Elif? Elif bayağı hızlandı ya. Çok tatlı olmuş ördekler.
hiç neyi yapamıyor çünkü ben çok hızlıyım.
Nil, evet, Nil yapamıyor. Çok hızlı Elif. Ay, tokalarınız da çok tatlı ya. İkisinin de aynı, bakar mısınız? İkiz kardeş gibiler. Nil diğer evdeydi. O bizim eski bebeğimizdi. Elif onu bulmuş ve getirmiş ama Elif onu çok hatırlayamadı. Çok küçüktü çünkü Elif ismini bile hatırlayamadı. Ama biz eski videolarından Nil'i biliyoruz. Nil'le bir sürü video çekmiştik çünkü biz. Elif onları izledi, Nil'i hatırladı ve sonra Nil'i çok özlediğini fark etti. Onu çok öptü, çok sevdi. Şimdi kardeş gibi oldular ikisi. O benim en iyi arkadaşım diyor Elif. Elif sulu boyayla da ilk defa boyama yapıyor. Bence ilk defa yapmasına göre gayet başarılı ve güzel gidiyorsun Elif.
Ben daha iyi başarılı. Ama şu yerine biraz yaptım.
Başaracaksın. Evet. Olsun, hiçbir şey olmaz.
Arkadaşlar şimdi çok güzel bir rengi geçiyor.
Hangi renk o? Ama fırçanı çok güzel temizledin mi? Boyalar birbirine karışmamalı. Renk değiştirirken suda iyice fırçamızı temizliyoruz ki renkler birbirine karışmasın. Sulu boyalarımız da bozulmasın.
Ben hemen.
Hangi renk? Aa, bakar mısınız? Yaprakları aslında yeşil yapabilirdik ama Elif'in yaratıcılığına göre yaprakları kırmızı yapmak istemiş. Bence çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş Elif. Gagasını da yaptı. Çok fazla bulaştırmamalısın bence. Hatta sanki ördeğimiz bitti gibi. Sen su aygırına geç. Ben şöyle ördeği bir göstereyim arkadaşlarımıza. Bakar mısınız?
Şimdi ben başka renk yapıyorum arkadaşlar.
Güzelce temizle ama fırçanı. Fırçanı çok güzel temizle. Bak şu su da temizle. O su birazcık bozuldu. Temizle, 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 temizle. Evet, şöyle birazcık suyunu aldırtır. Bak şöyle. Evet, şimdi istediğin renge geçebilirsin.
Şimdi ben de buna geçiyorum.
Çok güzel bir renge geçiyor. Ben de resmi bir daha göstereyim.
Bakın şimdi de su aygırına.
Evet, Elif su aygırına geçiyor. Ördeği boyadı. Burada ne yazıyor?
Su aygırında bunu yapıyorum arkadaşlar.
Boya kalemlerin hazır mı? Minik ördeği boyayalım yazıyor. Elif boyadı. Şimdi su aygırına geçtik. Onu da boyayalım. Aslanı da boyayalım. Yaşasın.
Elif su aygırını bitirdi Elif. Şimdi aslana geçecek. Bakın bu Elif'in istediği gibi hangi renkler isterse o renklerden oluşan bir su aygırı.
Şimdi bunu ördeğin yerine koyayım.
<laughs> Tamam, şimdi aslan kaldı sadece.
Yani aslanım
Sulu boya yapmak çok zevkliymiş. Evet Nil.
<laughs>
<laughs> Elif de çok sevdi.
Niye gördü bizim yaptığımızı?
Ben de çok sevdim. Oy, Niloya yine uçuyor. Ay ay ay, Niloya yine uçuyor, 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 uçuyor. Hadi aslanımızı da yapalım ve bitirelim.
Aslanımı gökkuşağı gibi yapacağım.
Gökkuşağı gibi. <laughs> İyi bakalım. Sen nasıl istersen öyle yapabilirsin.
Bunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım. Hadi bir şey
Başlayalım. Nasıl gidiyor Elif?
İyi gidiyor. Geliyor.
Görünüyor tabii. Elif kahverengi, beyaz, turuncu renklerini kullandı.
Tapıkta.
Ay Elif, ayakkabıların çok tatlıymış. Yeni mi aldın bunları?
Babam var. Hesabım vardı.
Aa, çok güzelmiş anneciğim. Güle güle kullan. Çok beğendim.
Ama bunlar güzel benim olsa hepsi. Ay bu kızı değil. Diğer Diğerleri dışarıya.
Evet, bu ev ayakkabısı, dışarı ayakkabısı değil.
Anne ya ben bu ayakkabıyı çok beğendim.
Çok mu beğendin? Tamam, hep giyersin.
Sana
Ne oldu Elif? Kızdı mı aslan?
istersen size.
Ay, bana mı kızdı? Hii, nasıl kızdı? Nasıl? Ay, bu aslan mı ses çıkarıyor böyle? Oh, ay, nasıl bir daha yap bakayım. Ay, ben korktum bu aslandan çok.
Ya.
Ah, bu kedi. Ama biz kedi yapmadık ki. Bak ördek yapmıştık. Ördek nasıl ses çıkarır?
Bak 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 bak.
Evet. <laughs> Aslan nasıl çıkarır?
Bak.
Ay, korkunç aslan. Su aygırını bilmiyorum ben nasıl çıkardığını.
Look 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 look.
Ha. Öyle mi? Hadi bakalım bitir şu aslanı. Hadi hadi hadi.
Anne şurası bitmedi.
Bitirdin mi? Neresi anneciğim? Burayı da yap. Bakar mısınız, Elif bayağı bir tamamladı. Artık sulu boya etkinliğimiz bitti gibi bir şey. Wow, şuraya bakar mısınız? Ay. <laughs> Yaşasın. Arkadaşlar Elif etkinliklerini yaptı. Bakın su aygırını boyadı. Ördeği boyadı. Aslanı boyadı. Elif şimdi arkadaşlarımıza bir bay bay yap. Sulu boya etkinliğini sevdin mi?
Sevdim.
Çok mu sevdin?
Aha.
Tamam, hadi o zaman. Hoşça kalın arkadaşlar diyelim.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.